Merhaba, hoş geldiniz videoma. Evet, bugün yine bir şaheser bırakacağım buraya. Bu insanlık için küçük, benim için büyük bir olaydı. <laughs> Bunu, bunu yapmam, yapabiliyor olmam. İlkokula gidiyordum. Küçücüktüm, bayağı bir küçüktüm ya. Ah ah ah. Bayağı bir küçüktüm. Bizim komşular paspas örüyorlardı. Kocaman kocaman devasa paspaslar örüyorlardı. O zamanlar ben de sadece haroşa yapmayı biliyorum. Onların dibine sokula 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 çaktırmadan, hem de çocuk kafası işte. Nasıl yapıyor bunlar bunu? Nasıl yapıyor bunlar bunu? İyice hiç çaktırmadan öğrendim onu. Ondan sonra bu ipleri toparlamaya çalıştım. Bu iplerin hiçbiri de bizim ev değil, bizim evin ipleri değildir. Bizim ip, ipler değildir. Genel örde, örmekteki kullanılan ipler. Bunları ben Belkıs nereden aldım? Mücella yengeden aldım. Hepsini evde biriktirdim. Annemin haberi bile yok. Bunların hepsi söküntü ipti. Bizim haftada bir pazarımız olurdu. Bizim oturduğumuz köyde pazar olmuyordu. Annem başka bir yere gidiyordu haftada bir pazara. Ha, şaşmazdı o yani. Hafta sonuna hazırladım kendime. Her şeyi, <laughs> malzememi de toparladım. Annem pazara gitti. Ben bunun başına oturdum. Vallahi bugün bile iddia edemem ben bunu bir günde yaparım diye. Ben bunu annem pazardan gelene kadar ördüm, bitirdim ama mutluluktan öldüm böyle. Gösterdim. Ben bunu böyle yaptım diye dikilmesi gereken yerinde diktim. Sonra annem yeni iplerden ip verdi bana. Evdeki ipler yeniydi. Bunu yap- yapamıyordum. Bu göbeği annem yaptı. E, verdiği yeni ipten de etrafını bir sıra dönmeme izin verdi. Bu o kadar değerlidir benim için. Paspas örmeyi becermiştim aslında. Böyle bir şey, minyatür. Ama ne olmuş oldu? Ben tarih yazdım. Paspas örneğini kendim çıkarabildim. Hiç kimseden yardım istemedim ve annem pazardan gelene kadar ördüm bunu. İlk örgü belki de yok, ilki değildir. Küçük elbezler örmüştüm. Haroşa elbezleri örmüştüm. Yani bunu bu yuvarlak haline getirebilmek benim için çok büyük olaydı. Diyorum ya, insanlık için küçük, benim için büyüktü bu. Hoy, çocuk ellerim yaptı bunu ya. Minnacık çocuk ellerim yaptı. Çocuk gözlerimle yaptım ben bunu ya Rabbi. Hayat insanı ne hale sokuyor.
Şimdi ise o kadar güçsüz. Hastayım be. Yani. Geri sayıyorum, ameliyat günüm gelecek. Nerede o Hatice? Nerede bu Hatice? Hayat. Velhasılı kelam. Çocuk ellerimle. Ay niye duygulandım ben? Ağlayasım geldi. Çocuk oldum herhalde. Çaydanlık örtüsü yapmışım işte. Neyse. <laughs> Ne oldu anlamadım. Çocuk ellerimin, çocuk gözlerimin marifeti. Hayat ne tuhaf değil mi? Çaydanlık örtüm oldu, çeyizim oldu. Daha neyim olurdu ki? Alayım onu. Bunu da annem birleştirmişti. Bunun birleştirilmiş halini bilmiyorum ben. Hep anlattığı için biliyorum. Ortasındaki pembeli kumaştan elbisesi olduğunu anlatırdı. Niçin alınmış bilmiyorum. Şu tüplü siyah beyaz televizyonlarımızdan vardı bizim. Onun örtüsü vardı. Bilenler bilir, bayağı bildiğin elbise. Şimdiki hani çamaşır makinesi örtüleri gibi örtüsü vardı. Bu da kalmış demek ki, değerlendirmiş bunu annem. Çevirmişti, yıllarca durdu bu sandıkta. Ben bunun altına astar diktim. Kenarını da buna koydum çünkü çok değerliydi benim için. Böyle bayağı kullandım. Sehpanın üstünde bile kullandım ben bunu. O da annemin eli işte. Neyse. İşte. Çaydanlık örtümü paylaşmış oldum sizle. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.